Ezgi.
Oha! Ne yapıyorsun burada ya?
Benim için yaşamak Ezgi demek. Ölmek demek sensizlik demek Ezgi.
Git buradan.
Ezgi. Git ne demek ya? Atla geldim ya. Hadi atla gel, kaçıracağım seni.
Aklını kaçırmışsın sen. Nereye kaçırıyorsun? Ka- kahveleri unut. Kahve.
Aa, kahve diyor hala ya. Aa, vallahi gitti. Allah! Ya bıktım. Bu kızların en büyük hayali atla kaçırılmak değil miydi?
Evet dayı.
Ee? Hii, bıktım. Beyaz attı o, beyaz at. Bunun beyazı yok muydu?
E boyayayım ben bunu.
En azından önünü falan.
Ya ben iste zebra yapayım bunu.
Vaktimiz yok ki. Vallahi gidiyor kız. Ezgi! Ezgi!
Şş, bağırma lan. Yavaş halledeceğiz dur.
Ya nasıl halledeceğiz ya? Ezgi!
Sağ ol kızım. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Sağ ol kızım.
Sağ olasın kızım.
Eski. Eski.
Ne yaptın? Tuz mu koydun içine?
Tükürdü.
Öyle içilmez ki kız.
Şimdi e, <clears throat> Osman'cığım, e, ben konulara direkt girmeyi severim. Hiç uzatmam. E, başarımın altında yatan en büyük etkenlerden bir tanesi de bu özelliğimdir. <laughs>
Beni isterken de babası böyle yaptı. Kısa ve net.
Evet, e, şimdi gençler birbirini sevmiş kısmını geçiyorum. Yani ne yapmışlarsa yapmışlar artık. Bizi ilgilendirmez. <laughs>
Sevdik. Babacığım. Efendim, sadece çok sevdik.
Şimdi sebebi ziyaretimiz efendim. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle. Ha. Ses duydunuz mu? Bir ses mi geldi? Ha?
Anons herhalde babacığım.
Anons mu? Evladım ne anonsu ya bu saatte? Belediye kapalı.
Hayatım, konsantrasyonunu bozma, devam et.
Ha, <clears throat> tamam. Ee, <clears throat> Allah'ın emri, peygamberin kavliyle. Aa. Yok bir ses var gerçekten ya. Yoksa ben deliriyor muyum anlamadım ki. Bir tek ben mi duyuyorum? Bir ses gelmedi mi size anons falan? Bir anons var ya, bir anons geliyor duyuyorum ben.
Bir tane cümle kaldı, onu söyle öyle kalk ayağa ne olur.
Tamam ama ben bunu çok merak ettim. Bir öğrenmem lazım. Bir anons gel geliyor geldi bana.
Baba bir cümle kaldı. Baba cümleyi söyle öyle git baba.
Bir dakika. Bir dakika.
Ay baba Allah'ım.
Benim tek bir bağım var dünyayla. O da toprağım. Şimdi bana şehrimizi korumak için yüreği bu şehir kadar güzel insanlar lazım. Siz topraklarınızı satarak bu tabiatın anasına küfrettiniz.
Bıktım. Bu iş böyle olmayacak. Ben gidiyorum.
Oğlum babasının yanından kız mı kaçırılır? Böyle olmaz.
Başkan bu inşaatçılara peşkeş çekmek için topluyor tapularınızı. Eğer bu proje hayata geçerse topraklarımızın yerini gri beton yığınları, ağaçlarımızın yerini biçimsiz gökdelenler, derelerimizin yerini...
Babanın sesi lan bu.
Benim öyle bir... Babam lan bu harbiden. Baba.
Kuruş pay vermeyecekler. İnanmayanlar imzaladı.
Yaşar bu. Yaşar'ın sesi bu.
Tek tek okusun.
Sen benim belediyemi işgal edersin ha.
Sizi kandırıyor.
Terörist!
Kanma güneş dağlı. Sonunda yanma güneş dağlı.
Na, anne ne yapsak sen mi istesen?
Olur mu öyle şey canım? Her şeyin bir usulü var.
Ama kayım... Ya anne! Baba!
Şehre yine yağmurlar yağsın.
Oğlum helal lan babana.
Topraklarımız Bu dünyaya bırakacağınız en büyük miras dürüstlük olsun.
Hadi koş kap kızı.
Ezgi.
Ne yapıyorsun ya?
Buraya gel.
Şuradan.
Çabuk gel buraya. Kaçıracağım seni.
Şşş, babam duyacak ya. Gitsene şuradan. Niye geliyorsun kapının önüne?
Ezgi, sana kaç defa söyledim. Sen bu adamla evlenemezsin.
Vedat! Vedat! Ezgi! Kuzum! Canımın içi! Niye kırıyorsunuz lan kalbimi? Ben de insanım lan. Lan!